Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada yine sizlerle beraberim. Ve yay burcu, yükselen burcu yay olan arkadaşlar için kapattım. Sevgili yaylar, sanki böyle bir girdabın içindesiniz. Böyle dönüyorsunuz, dönüyorsunuz. Böyle biraz yukarıya çıkıyorsunuz, ferahlıyorsunuz ama tekrar batıyorsunuz. Maddi manevi bir takım sıkıntılar içerisindesiniz. Bir de sanki böyle birine bir haksızlık mı yaptınız? Birinin dolduruşuyla birinden mi ayrıldınız? Ya da birinin dolduruşuyla biriyle küstüyseniz eğer bunun vicdan azabını çekebilirsiniz. Çünkü yanlış yapmışsınız. Siz bir takım sizi dolduran kişinin o kurbanı olmuşsunuz bir anlamda. O kişinin böyle haklı olduğunu, kıymetini daha iyi anlayacaksınız. Yani dolduruşa gelmişsiniz. Bundan sonra da <laughs> gelmemeye çalışın. Çünkü o kişinin sizi pek affedeceği yok. Ya da işte ayrıldıysanız tekrar birleşme ihtimaliniz yok. Evliysinizdir ya da arkadaşınız vardır, işte evleneceksinizdir. İşte biri bir şey deyip o kişiden ayrılmanıza da sebep olabilir. Etki altında kalıyorsunuz. Kalmışsınız. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Bir erkekle oturup bir konuda konuşma yapıyorsunuz. Yani bu konu özel bir şey değil. Sanki böyle daha çok maddiyatla ilgili ya da işte bir takım işle ilgili olabilir. Bir konuşma yapacaksınız. Bunun bir takım gizledikleri şeyler var sanki sizden. Yani şey yapıyor. Tam olarak her şeyi anlatmıyor. Net birisi değil bu. Bu kendi yakınınızdan birisi de olabilir. Yani söylediği bazı şeylerde böyle netlik yok. Flu yani. Böyle bir şeye gelebilirsiniz. Yani onun kandırılabilirsiniz bu kişi tarafından. Uzun bir yol var önünüzde. Uzun bir yol yapacaksınız. Yani şey de olabilir. Bir şehirde işte bir şehrin bir ucundan bir ucuna gitmek de olabilir bu. Ya da şehirler arası bir yol da olabilir. Uzun bir yola gidiyorsunuz. Kendi kafanızda bir takım düşünceleriniz, kurduğunuz şeyler var. Ama pek kimseye söyleyemiyorsunuz. Bir takım dediğim gibi vicdan azabı çektiğiniz konular var. İçinizde bu yüzden bir sıkıntı var yani. İşte şey diyorsunuz. Hala da o kişi sizi kandırmaya bence devam ediyor sanki, böyle etkisi altında kalıyorsunuz o kişinin. Bence zararlı birisi bu. Kimse uzaklaşmayı tercih edin ya da böyle duyduklarına kapılıp böyle siz hurra böyle başkalarına böyle saldırmayın ya da işte başkalarına mesafe koymayın aranızda. Sanki bir takım siz dolduruşa geliyorsunuz.
Bazı yay burçları şöyle olanlar var mı aramızda, işte nişanlanıp atmak, evliliğe doğru giderken veya böyle bir şey yaşayabilirsiniz. İşte nişanlısınızdır, böyle bir anda böyle bir şey olup nişanı atabilirsiniz kızıp bir şeylere. Yani biraz dolduruşa geliyorsunuz siz. Niye böyle? Çok güzel bir yıldız çıkmış. Yani bir konuyla ilgili o kadar güzel parlayacaksınız ki ya da istediğiniz bir şey gerçekleşecek. Bir ev konusu olabilir, bir araba olabilir veya işte iş yeri açmak. Kısmetli bir şey var size. Yıldız çıkmış. Belki evlisiniz, çocuğunuzun bir başarısı var. Bundan dolayı mutlu olacaksınız. Belki bir iş hayatı olacak. Bu da olabilir. Hanede bir yıldız resmen doğmuş yani. Zayıf bir erkek var, ince bir erkek. Size karşı böyle sanki bir ilgisi var, konuşmak istiyor. Tanıyor da olabilirsiniz ama o gözle bakmıyorsunuzdur. Bu kişinin size bir açılması olabilir veya işte ne bileyim size hayranlık duyuyor. Yani kendisi çok şey değil sanki, böyle bir pasif birisi sanki ya da böyle atak değil. Sizin o böyle atak olmanıza, sizin böyle iş bitirici olmanıza hayran olan birisi sanki birazcık böyle sizin yanınızda kendini güvencede hissediyor. Çok şey, içe kapanık birisi sanki bu. Biraz da pasif birisi aslında. Niyetinin başka olduğunu anlayacaksınız. Yani size açılabilir böyle birisi. Zayıf bir erkek. Bir bebek haberi duyuyorsunuz, şaşıracaksınız. Bir işiniz var bir türlü olmuyor mu? Ne bileyim uzayan bir işiniz var. Yani ne bileyim uzamış. Yani seneler önce bir şeye tazminat olayınız olabilir. İşte bir ev konusu olabilir. Bir işte bir şeyin satılması olabilir. Yani o kadar uzamış ki senelerdir bitmeyen bir şey var sanki. Bu işiniz birazcık daha ileriye doğru taşınacak. Yani halledilme yoluna gidiyor sanki. Destek de alacaksınız bununla ilgili. Koç adağınız mı var? Koç çıkmış, çok güzel. 8'li bir zamanda 8 5 5. ayın 8'i 8. ayın 5'i olabilir veya böyle bir zaman, yani sanki birkaç ay içinde yapacağınız bir koç var. Bir dileğiniz varsa gerçekleşecek ve bir koç kesiyorsunuz. Kısmetli bir şey var yani hayatınızda gelişme var.
Güzel gelişmeler var aslında. Bir takım sadece işte pişmanlıklarınız var bence. Ailenizden birisinin rahatsızlığı var. Sizden yaşça büyük, yani hanede olmasa da sizden yaşça büyük anne, işte anneanne, işte neyse sizden yaşça büyük birinin bir rahatsızlığı var sanki. Bir şey atlatabilir. Y harfi birisinden haber var. Haneyi ilgilendiren bir şey bu. Bir şeyle ilgili yaptığınız bir şey size geri dönecek ya. İyilikse iyilik, işte bir haksızlıksa haksızlık yaptıysanız siz haksızlığa uğrayacaksınız. Yani bir şey var. Birine, yani sizinle ilgili şey var. Böyle nasıl söyleyeyim? Haksızlık yani dolduruşa gelmişsiniz. Başka birine haksızlık yapmışsınız. Buna dikkat etmeniz lazım. Belki barışma yolunu arayacaksınız ama karşı taraf bunu pek kabul edecek gibi durmuyor açıkçası. Çünkü o da zarar görmüş. Bir iş yeri mi açmayı düşünüyorsunuz? Sanki böyle bir şeyin bir amblemi çıkmış. Böyle bir yer açıp işte kendi imzamı atayım, kendi işte markam olsun mu diyorsunuz ya da işte ne bileyim internetten mi bir şey yapmak istiyorsunuz? Böyle bir şey yapmak istiyorsanız bence başlayın çünkü güzel gelişmeler olacak hayatınızda. Bir hareketlilik var. Sanki böyle rutinin dışına çıkıyorsunuz ya. Böyle atıyorum sabah akşam bir işe gidip geliyorsunuz, sabah 9 akşam 6 atıyorum. Hani böyle bir saati vardır ya, patronunuz vardır falan. Böyle olmayacak. Siz daha özgür, free bir iş yapacaksınız. Bir anda işten çıkıp belli bir süre yapamasanız da sonrasında kafanızda bir plan kurup böyle bir şey yapacaksınız. Belki ticaret atılabilirsiniz ya da ne bileyim ortak bir yer açabilirsiniz biriyle birlikte. Yani artık kendi işinizi yapmak istiyorsunuz ve kendi işinizi yapacaksınız. Bunun için çabalayacaksınız en azından. Planını yapacaksınız. Sonra da hayata geçireceksiniz. Güzel de olacak yani. Güzel gelişmeler var. Bir şey olacak yani. Size ait bir şey olacak bu. Bu da sizin hoşunuza gidecek. Kalabalık bir yere gidiyorsunuz. Sanki bu özel bir şey. Hani bir nişan, bir düğün. Daha çok böyle daha böyle nişan söz gibi bir şey var. Belki işte bir bebek oluyor. O bebek için gideceksiniz o haneye, eve ya da o kişiyi ziyaret edeceksiniz. Yani güzel küçük bir kalabalık var. Müjdeli bir haber var yani size. Rahatlayacaksınız. Eğer sıkıntı yaşadığınız konu neyse o konuyla ilgili rahatlama yaşıyorsunuz. Uzun zamandan beri beklediğiniz bir şey gerçekleşecek. Olmayan bir şey Önü tıkalı olan bir şey yolu açılıyor yani. Güzel gelişmeler var hayatınızda. T kim? T harfi birisinden haber alıyorsunuz. Birisi siz mi attınız ya da birisi böyle yüzük atabilir yani. Bu başka birisi. Hani demin dediğim güzel bir hani söz, nişan gibi bir şey. O değil. Bu başka bir şey. Belki hani sizin böyle bir durumunuz mu var böyle, ya da hanenizden birisinin böyle bir şey var. Belki de evlilik de olabilir bu. Evliliğiyle ilgili bitiş yaşayabilir birisi. Sizin tanıdığınız kan bağınız olabilir. Sanki böyle tanıdığınız kan bağı, akrabanız da olabilir. Ailenizden biri de bir söz, nişan ya da işte bir evlilik sonlanması olabilir. Bu haberi duyabilirsiniz. Birinin evliliğiyle ilgili problemler var. Sanki böyle uzun zamandan beri çatır diyor da hani bekleniyor ya da işte sabrediliyor. Ama sonunda herhalde bu ilişki bitecek. Kimse bu. E, umarım bitmez. Güzel şeyler olsun hayatınızda. Hiçbir şey bozulmasın. <laughs> Güzel aileler, yuvalar bozulmasın inşallah. Ama bu bayağı bir sıkıntı çekilmiş, sabredilmiş. Yani iki tarafta birbirini sınamış sanki bu çiftler. Ya da işte nişanlanmıştır bu kişi. Olmayacağını anlamış yani. İyi de olacak herhalde. Hayırlı olacak iki kişi için de. Bazen de her şerde bir hayır vardır derler. İnşallah da güzel şeyler olsun hayatınıza sevgili yaylar. Haftaya tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.